Tekrar, tekrar, tekrar merhaba hepinize. Şu anda ekranımda görmüş olduğunuz alacalı renkli, farklı farklı kaç renk kullanmışım? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 4 renk kullanmışım. 4 renk kullanmış olduğum, 4 renkli yapmış olduğum bir hırka. Bunu bir erkeğe de giydirebilirsiniz. Bir bayana da, tercih ettiğiniz renklere kalmış bir şey. Tek renkle de yapabilirsiniz. Ben böyle Pinterest'te işte fikir olsun diye bakıyorum ve rengarenk örgüler görüyorum. O rengarenk iplerle, kalın iplerle desenler yapmışlar. Onları görüyorum. Bu normalde eğer 3 tane iple yapılabilecek ya da 4 tane iple yapılabilecek bir örgü ise 1-2 tane fazla yiyor. Çünkü sırası sürekli bir alt sıradan alarak geçiş yapıldığı için biraz fazla ip gidiyor. Arkasını da göstereyim size. Arkası da bu şekilde. Gördüğünüz gibi buraya da böyle bir desen verildi. Dediğim gibi bunun altında lastik yok. Kollarında lastik yok. Şapka kısmı siz istediğiniz şekilde renkleri kullanarak ya da istediğiniz araya desen yaparak bu örgü desen, ya bu örgü modeli desen yapmaya çok müsait bir örnek model. Yani daha önce bunda crop yapmıştım. O crop'ta görebilirsiniz örneğin yapılışını. Ama içine mesela çiçek deseni koymaya, mesela papatyalar yapabilirsiniz, güller falan, herhangi kedi figürleri koyabilirsiniz. Çok çok müsait bir örnek. Yani onları çok güzel taşıyabilecek bir model bu. Örnek modeli. O yüzden bunun o şekilde örnekler içine koyarak da yapabilirsiniz. Bence çok iyi bir fikir. Hatta böyle bir fikri gerçekleştirebilirim de bu örnekte. Aradan ip gezdirerek farklı farklı modeller koyulabilir. Şu anda aklımdan papatya geçti ama bir bayana yapmış, kız çocuğuna yapmak için. Tabii sonrasında nasıl bir fikir gelir onu bilemeyeceğim. Böyle kısa kısa daha önce örneklerini anlatmış olduğum desenler olduğu için videoları kısa çekiyorum. Fikir amaçlı sizinle de paylaşıyorum. Bu kadar. Yapmak isteyen bayanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın, mutlu kalın.